En elde edilmemiş şiirdin sen. Kuşluk vakti yazılanlardan. Bıkkın bir rahibin bir sabah, yoğun bir vezirin akşamın alacakaranlığında muhtemelen yazacağı. Masadan doymadan kalkmış gibi okunmalı. Güzelsin. Uzaktan zor seçilebilir bir harf. Hayır hayır. Şimdi anlıyorum. Gizli bir rakam. Kabala'dan. Kumun üzerine çizilen. Çöldeyiz ve başka bir yerde değiliz. Ama güzelsin. Dans ederken göğüsleri sallanan kadınlardan, kara delikleri saatlerce uçuşup duranlardan, sessiz sistemleri kargaşada bile belli olanlardan tırsma öyle kolay kolay. Öyleyse bu bir nasihat. Çünkü güzelsin. Onlar bitecekler. Çizgi roman gibi kolayca. Tatile çıkarken boşalan yağmur gibi apansız. Menemen pişirmek gibi aceleyle. Hala güzelsin. İskemle hasır ve ayaklarımda yatay. Ayaklarını dizlerini böğrüne çekmeye razı olarak basabileceğin yatay tahta çubuklar. Rahatına düşkün, keyiften uzak Osmanlı Efendisi'nin garip kahvehane illeti bu iskemleler. Otur o illete geçerken, çekinmeden, sere serpe. Orada güzelsin. Yılgın geçilir sokaklardan, kuş gibi değil. İsportacı kertenkeleler gibi de değil. Ağır aksak. Akşam dörtten sonra yaz günü. Akşam mı? O kayıtsızdır. Bildiği gibi değişir, geçer, gider. Güzelsin. Kes kulakları, geçir bir sicime. Ama kaybetme. Başka ne göstereceksin savaşa dair? Kara delikler işitmiş bu öyküyü, ıslanarak. Ama güzeller. Kalp kalbe karşı. Bir arkadaşın evinde çiçekmiş. Hemen uzmanı geçindim. Ah, o güneş ister. Ah, bol su asla olmaz. Oysa hiç anlamam çiçekten. Deve tabanını pazı sanabilirim. Neden yaptım bunu? Çiçeğin adı sardı beni. Çünkü güzelsin. Sözlerine delik kulağım, özürlere sağır. Kör bir kuyu olacağım, sense güzelsin. Güzel sözcüğünü senden başkasına layık göremem. Ama bir önceki cümlede görmüş olabilirim. Aldırma. Güzelsin.
Mikroskop mucidi dostu ressama su böyle işte ve başka türlü değil demiş. Bir öpüş damlasında milyarlarca gözle görülmez yaratık. Ressamın tarafını tutuyorum. Çünkü güzelsin. Birkaç tel beyaz bizi gazlamaz. Sakınmazsın görüntünü biliyorum. Çünkü güzelsin. Mikroskopun mucidi aynı günde doğdukları, hep komşuluk yaşadıkları dostu ressama bir su damlası gösterip su işte böyle ve değil başka türlü demiş. Bir öpüş damlasında kan yuvarları. Mucidin tarafını tutsam da sen güzelsin. Teleskopla bulamadım. Mikroskopla bulacağım. Ayın yüzeyinin de bir dokusu var elbet. Gözenekler, sivilceler. Onlarla çok güzelsin. Neoliberalizm, ruhçuluk, tarikat, entelektüel, ordu, çok insansız şirketler, öykü yazarları, kestaneyi çizdirenler, uzaktan bakanlar, şemdinliler, tavşan falcıları, kurban sömürgenleri, onmaz kuşkuculuk, araba tamircileri, taksitle alım tutkumu, hadi, kazık ve pazarlık. Ama son kumarım sensin. Sen güzelsin. Sen güzelsin. Kural dışı, bastı bacak, minicik. Ama sen güzelsin. Kapımın eşiği, gözümün bakışı, son ruhsal katil. Duruşum, bozuluşumsun. Pazarlık etmem, markette yoksun, reklamın yok. Gerçekten güzelsin. Kedi sakladım senden, öykü sakladım. Belki bunu da saklayacağım. İhanet. Ama sen güzelsin. Ruhumu saran sac ayağı, gözümün bağı, son ruhsal katil. Ölümüm, mahvoluşumsun. Cazgırlık etmem. Gönlünde yokum. Aşkımız yok. Gerçekten güzeldin.